Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün bayan örgülerinde ve bebek örgülerinde kullanabileceğiniz ajurlu bir örnek hazırladım. Orta kalınlıkta bir ip kullanıyorum. 3 numaralı şişle örüyorum. Modelim 4 ilmeğin katlarından oluşuyor. 4, 8, 12, 16 şeklinde 4 ilmeğin katlarını ayarlayıp bir tane kenar ilmeği ilave etmeniz gerekiyor. 4 model için 17 ilmeğimi şişime attım. Örgüme başlıyorum. Örgümün ön yüzündeyim, ilk sırasındayım. İlmeklerimi sıra boyunca düz olarak örüyorum. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız şerifeninörgüdünyası.com adresini ya da örgüör.com adresini ziyaret edebilirsiniz. İlk sırayı ön yüzden düz örerek tamamladım. Şimdi örgümün arka yüzüne geçtiğim zaman kenar ilmeğini alıyorum. Kenar ilmeğinden sonraki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bir tane ilmek doluyorum. Bir tane ilmek ters örüyorum. Bir tane ilmek doluyorum. Bir tane ilmek ters örüyorum. Bu şekilde 3 ilmeğimizi örüyoruz. Aradaki bir tane ilmeğimizi tekrar ters olarak örüyoruz. Sonraki 3 ilmeğimize geçtiğimiz zaman ilk ilmeği ters örüyoruz. Bir tane doluyoruz. İkinci ilmeği ters örüyoruz. Bir tane doluyoruz. Üçüncü ilmeği ters örüyoruz. Arada bir tane ilmeğimizi ters ördükten sonra sonraki 3 ilmeğe geçiyoruz. Bir ilmek ters, bir tane doluyoruz. Bir ilmek ters, bir tane doluyoruz. Şu şekilde söyleyebilirim. 1, 2, 3 ilmeğimizi ters örüyoruz. Tekrar bir ilmek doluyoruz. Bir tane ters. Bir ilmek doluyoruz. Bir tane ters olarak örüyoruz. Bu dolamalardaki amacımız bir sonraki sırada ilmeklerin boyunu uzatmak için. Örgümün ön yüzündeyim, 3. sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Önce bir tane ilmeğimi başlangıçta doluyorum. Sonrasında doladığım ilmekleri serbest bırakarak 3 ilmeğimin boyunu uzatıyorum. Bu şekilde. Bu 3 ilmeğimi şişime tekrar geriye alıyorum. 3 ilmeğin bittiği yerden ara boşluğundan bir tane ilmek çıkartıyorum. Sonra bu 3 ilmeğimi düz örerek birlikte kesiyorum. Aradan çıkarttığım ilmeği bu ilmeğin üzerinden atlatıp bırakıyorum. Sonrasında tekrar bir tane ilmek doluyorum ve aradaki ilmeğimi arkadan örmeden alıyorum. Burası ara model olarak devam eden bölüm.
Tekrar bir tane ilmek doluyorum ve 3 ilmeğimin arasındaki doladıklarımı serbest bırakarak boyunu uzatıyorum. Şişime geriye alıyorum. 3 ilmeğin arasından yeni bir ilmek alıyorum. Sonra 3 ilmeğin kendisini birlikte kesiyorum. Bu aradan çıkartmış olduğumuz ilmeği arkasındaki ilmeğin üzerine atlatıp bırakıyoruz. 3 ilmek burada teke düştüğü için bir tane başlangıcında doladık. Bir tane de sonrasında dolayarak sayıyı dengeliyoruz. Aradaki ilmeği arka tarafından örmeden geçirdim. Tekrar bir ilmek doluyorum. Dilerseniz bu aradaki ilmeği istediğiniz şekilde değiştirebilirsiniz ya da ara model olarak başka model uygulayabilirsiniz. Bir doluyorum. 3 ilmeğimin önce boyunu uzatıyorum. Sonra bu 3 ilmeğin ara boşluğundan yeni bir ilmek alıyorum. İlmeklerin hepsini bir kere topluyorum ve bu aradan çıkarttığım ilmeği yanındaki ilmeğin üzerine atlatıp bırakıyorum. Bir tane ilmek dolayarak kenar ilmeğini örüyorum. Şimdi örgümün arka yüzüne geçtiğim zaman doladığım ilmekler de dahil olmak üzere ilmeklerimin tamamını ters örüyorum. Şöyle göstereyim. Bakın burası arada iki tane hem başını hem sonunu doladığımız için bütün görünen bir ilmeğimiz var. Aradaki ilmeğimizi ters örüyoruz. Sonra ikinci olarak doladığımız ilmeği örüyoruz. Sırasıyla ilmekleri sıra boyunca ters örüyorum. Tekrar örgümün ön yüzüne geçtiğim zaman başlangıçtaki işlemlere tekrar geri dönüyorum. İlmeklerimi sıra boyunca düz olarak örüyorum. Tekrar örgümün arka yüzüne geçtiğim zaman kenar ilmeğini alıyorum.
Şimdi buradaki 3 ilmeğin aralarında birer tane dolayarak ilmeklerin boyunu uzatıyoruz. Bir ilmek ters, bir tane doluyorum. Bir ilmek ters, bir tane doluyorum ve tekrar bir ilmek ters örüyorum. Bu aradaki örmeden atlattığımız ilmeğimiz, bunu ters olarak arka yüzden devam ediyorum. Sonraki 3 ilmeğe geçince tekrar aralarında birer tane dolayarak örgüme devam ediyorum. Kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Örgümün ön yüzüne geçtiğim zaman kenar ilmeğini alıyorum. Hemen önce bir tane ilmek doluyorum ve sonraki aradaki ilmeklerimi bırakarak ilmeklerimin boyunu uzatıyorum. Üçüncü ilmeğin 1, 2, 3. Üçüncü ilmeğin arasından yeni bir ilmek çıkartıyorum. Sonra bu üç ilmeği düz örerek topluyorum. İlmeklerin arasından çıkarttığım ilmeği diğer ilmeğin üzerinden atlatıp bırakıyorum. Bir tane ilmek doluyorum. Aradaki ilmeği örmeden atlatıyorum. Tekrar bir tane doluyorum. Aradaki 3 ilmeğimi serbest bırakarak boylarını uzatıyorum. Bu 3 ilmeğin ara boşluğundan yeni bir ilmek alıyorum. 3 ilmeği birlikte kesiyorum ve bu ilmeği atlatarak bırakıyorum. Tekrar sayıyı dengelemek için bir tane ilmek doluyorum. Sonrasında bir tane ilmek dolayarak böylece sayımızı dengelemiş oluyoruz. Örgümüzün arka tarafını çevirdiğimiz zaman ilmekleri sıra boyunca ters örerek devam ediyoruz. Modelimin ilerlemiş şekli.
Arada belli oluyor mu bilmiyorum. Düğümler var. Düğümlü şekilde bir görünümü var. Burası da arka taraf. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin.